Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesinin artık son dersindeyiz. Bu dersten sonra tepkimelerde hızı komple bitirmiş oluyoruz. Denge ünitesi için de hazır hale gelmiş oluyoruz. Daha önce de söylemiştim. Dengede sağlam ilerlemek istiyorsan sağlam bir de hız temelinin olması gerekiyordu. Buraya kadar da sağlam bir hız temeli attığımızı düşünüyorum. Umarım buraya kadar hızla alakalı herhangi bir problemin kalmadan temizliğe temizliğe gelmişsindir. Bu dersle birlikte ise hızı artık noktaya koyacağız. Sonrasında ise dengeye başlayacağız. Şimdi hızın son konusu deneysel veriler yardımıyla hız ifadesinin bulunması. Şimdi hız ifadesini tek basamakta bulduk. Mekanizmalı bulduk. Şimdi ise deneysel yöntemlerle bulacağız. Peki nasıl bulacağız? Şurada sözel bir iki cümle var. Bunları bir okuyalım, ardına örneklerle detaylı bir şekilde anlatmaya çalışalım. Deneysel veriler yardımıyla hız ifadesi bulunurken tepkimeye girenlerin derişimindeki değişim ile hızdaki değişim arasındaki ilişki deneysel olarak belirlenir. Burada dikkat etmeniz gereken iki tane husus vardır. Bunlardan birincisi şudur gençler. Tepkimeye girenlerden birinin derişimi değiştiği halde hız değişmiyorsa o madde tepkim hızını etki etmez ve hız denkleminde yer almaz. Neymiş? Maddenin derişimi değişiyor ama hız değişmiyorsa bu maddenin hız ifadesinde yeri yokmuş. Tamam mı? Birinci maddemiz bu. İkinci maddemiz ise tepkimeye girenlerden birinin derişimi değiştiğinde hız da değişiyorsa hangi oranda artış olduğuna bakılır. Atıyorum derişimi değiştiğinde hız da birinci kuvvetiyle yani iki katına çıktı derişim, hız da iki katına çıktıysa demek ki bu maddenin birinci kuvvetiyle orantılıdır. Ancak derişim iki katına çıkardın, hız da 4 katına çıktı. O zaman bu maddenin derişiminin karesiyle orantılıdır diyeceğiz. Tamam mı? Şuradaki bir örnek üzerinden açıklayalım. Şimdi olay şu. Elimizde şöyle bir tepkime var. Aşağıda da deneyleri var. 3 tane deney yapılmış bununla alakalı. Birinci deneyde işte A'nın derişimi 0.01, B'nin derişimi 0.01, hızı da 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 verilmiş. İkinci deney yapılmış. Tamam, üçüncü deney yapılmış. Bu veriler var elimizde. Şimdi arkadaşlar şöyle buluyorsunuz. Öncelikle R eşittir K çarpı yazıyorsunuz. Tamam mı? A hız ifadesinde yok mu ya da var mı öğrenmek istiyorsan B'nin derişimi sabit tutacaksın. Birinci ve üçüncü deneylerde B'nin derişimi sabit bak. Birinci ve üçüncü deneylerde. Tamam mı? B'nin derişimi sabitken A'nın derişimini iki katına çıkardığında hız kaç katına çıkıyor? 4 katına mı çıkıyor? Bak 2'den 4 katına çıkıyor. 2 katına çıkınca derişim 2 katına çıkınca hız 4 katına çıkıyorsa bu ne anlama gelir? A'nın derişiminin karesiyle hızı doğru orantılı. Tamam mı? Bak buradan bu anlamı çıkartırsın. Çünkü A'nın derişimini 2 katına çıkardık. Hız 4 katına çıktı. Demek ki 2'nin karesini aldı. Bunu bulduk. Bu 1.
Şimdi bir de B'yi kontrol edelim. B'yi kontrol etmek için de birinci ve ikinci deneyde A'ları sabit tutuyoruz. A'ların derişimi sabitken B'nin derişimi iki katına çıkmış. B'nin derişimi iki katına çıkınca hız da iki katına çıkmış. Demek ki B'nin birinci kuvvetiyle doğru orantılı bu da. Tamam mı? Hız ifademiz bu oldu gençler. Şimdi şu tepkimenin hız ifadesi bu. Normal şartlarda eğer bu tek basamakta gerçekleşen bir tepkime olsaydı R eşittir K çarpı A'nın karesi çarpı B'nin kübü derdik. Değil mi? Ama böyle demedik. Hız ifadesi bu şekilde çıktı. Demek ki bu bir mekanizmalı tepkime. Tamam mı? Bu yorumu yaparsın. Devam ediyorum. Buradan başka hangi yorumlar yapabiliriz? Şu yorumu da yapabilirsiniz. Yavaş olan tepkimenin reaktifleri A ve B maddesi içerir. Bu yorumu da yapabilirsiniz. Nasıl yani hocam? Şöyle, biz hız ifadesini yavaş olan maddedeki reaktiflere göre yazmıyor muyduk? Evet. Demek ki hız ifadesinde A ve B varsa yavaş olan maddenin reaktifleri yani girenlerinde de A ve B maddeleri vardır. Bu yorumu da yapabilirsiniz. Ya başka hangi yorumlar yapabiliriz? Biz bu bulduğumuz hız ifadesinden hız sabitini de hesaplayabiliriz gençler. Şöyle hesaplıyorsunuz. Bulduğunuz hız ifadesi var ya. Hız ifadesinde herhangi bir deneyde verilen sayılar yerine koyup K'yı bulabiliyorsunuz. Mesela birinci deney için konuşalım. Birinci deneyde hızımız üstte yazıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. K'yı bilmiyoruz. A'nın derişimi birinci deneyde 0,01 yani 10 üzeri eksi 2. Bunun karesi değil mi? Üstümüz 2. B'nin derişimi de 0,01. Bu da 10 üzeri eksi 2 demek değil mi? Şimdi buradan K'yı bulabilirsiniz siz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir K çarpı eksi 2 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 yapar. 10 üzeri eksi 4 eksi 2 daha 10 üzeri eksi 6 mı yapar? 10 üzeri eksi 6. 10 üzeri eksi 6 da birbirini götürür. K eşittir. Buradan 2 çıktı. Biz demek ki buradan K'yı da bulabiliyormuşuz gençler. Ve anlatacağım kısımlar bunlardı. Başka öyle anlatacağımız bir yer yok. Konu aslında bu kadar. Örneklerle pekiştireceğiz. İki tane uygulamamız var. O uygulamaya bakalım. Birinci uygulama, hani bunlarla alakalı çıkabilecek soru tarzları ya da öncüllerin tamamı burada görünüyor. Hatta yakın zamanda AYT sınavında bununla ilgili de bir tane soru gelmişti gençler. Çok tatlı bir yer aslında. Zorlanmadan yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi şu uygulamada nasıl çözdüğümü iyi izleyin. Tepkimesinde tepkime hızını belirlemek için sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları aşağıdaki gibidir. A. Tepkimenin hız bağıntısı nedir? Şimdi tepkimenin hız bağıntısını yazmak için R eşittir K çarpı I dedik. No tepkimede var mı yok mu öğrenmek istiyorum. Bu yüzden Co'yu sabit tutuyorum. Birinci ve ikinci deneyde Co'nun derişimlerini sabitledim. Co'nun derişimi sabitken No'nun derişimi iki katına çıkmış. Hız kaç katına çıkmış? Bak 2.1'den 8.4. 4 katına mı çıkmış?
2 katına çıkarken 4 katına çıkıyor. Demek ki bu da 2'nin karesi, ikinci kuvveti. Şunu yazacaksın. NO'nun derişiminin karesi. Bu 1. Devam et. CO hızı etki ediyor mu etmiyor mu ona bakacağız. İkinci ve üçüncü deneyde NO2'leri sabitledim. Tamam mı? Sabitleyince buradan CO'nun derişimi 2 katına çıkmış. 0.10'dan 0.20'ye çıkmış. Ancak derişim sabit kalmış. Yani biliyorsun tepkime hızını etkeden faktörler de derişimde vardı. CO'nun derişimi arttığında hızın da artması lazım ama hız artmadı. Hız artmadığına göre demek ki tepkime denkleminde CO yok. Tepkime denklemimiz bundan ibaret. Bitti. Tamam mı? B seçeneğine gelelim. Tepkime mekanizmasındaki en yavaş adımın reaktifler kısmında hangi maddeler vardır? Yani en yavaş tepkimenin girenlerinde neler var diye soruyor. Biliyorsunuz biz hız ifademizi yavaş olan tepkimeye göre yazıyoruz. Yavaş olan tepkimeye göre yazdığımıza göre hız ifademiz şuradaki gibi. Demek ki tepkimeye girenlerimiz NO2. Tamam mı? Bu. Şurada da ürün diyeceğiz. Ürünün sormuyor bize. Giren maddeleri soruyordu. Giren maddelerde NO2 var. CO yok. CO olsaydı zaten hız ifadesinde yer alırdı ama almadı. Tamam mı? C seçeneğine bak. Hız sabitinin sayısal değeri kaçtır diye soruyor. Bunu nasıl buluyorduk? Yine ilk konu anlatımında bahsetmiştim. Şuradaki herhangi bir deneyde sayısal verileri yerine yazıyordun. Şuradaki hız ifadesine göre. Mesela kaç alalım? Hadi 3. deneyi alalım. Tamam mı? 3. deneye göre. 3. deneye göre R'miz kaç? 8,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir K çarpı No derişiminin karesi. No derişimi 0,2. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bunun karesi. Tamam mı? Yapıyoruz. 8,4 çarpı 10 üzeri eksi 3. K çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Her iki tarafı 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye bölüyoruz. Tamam mı? Böl burada da 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. 4'e böldün 1, 4'e böldün 2,1 mi yaptı? 10 üzeri eksi 2'ye böldün 1, 10 üzeri eksi 2'ye böldün. 10 üzeri eksi 1. Bir virgül kaydırsan K eşittir. Buradan 0,21 çıkar. Tamam mı? K'nın da değerini bulmuş olduk. Geçelim D'ye. Tepkime derecesi nedir diyor. Tepkime derecesi şurası değil miydi? 2. Direkt 2 diyeceksin. Tamam. Devam ediyorum. Diyor ki NO2 ve CO'nun derişimi 0,02 olduğunda tepkime hızı nedir? Şimdi bak. Şartlar aynı şartlar. O zaman K değerimiz değişmez değil mi? R eşittir K çarpı NO2 idi. Bizim hız ifademiz. R'yi bilmiyoruz. K'yı bulduk 0,21.
NO2'nin derişimi de 0,02 al diyor. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 al diyor. Bir de formülden gelen karesi var değil mi? R eşittir 0,21 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan R eşittir 0,84 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bunu da şöyle yazabilirsin. 8,4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Tamam. Cevabımız bu olur. Şurada bir örneğimiz daha var. Bu kez hani daha kompleks duruyor. 3 tane madde var. X, Y, Z var. 3 tane madde olunca durum değişecek mi? Tabii ki değişen hiçbir şey yok. Aynı yöntemle çözeceğiz. A tepkime hızının bağıntısı nedir diye sormuş. Şimdi R eşittir diyorsun bir kere. K çarpı X var mı yok mu? Bakmak istiyorsam Y ve Z'yi sabit tutmam lazım. Nerede sabit tutarım? Birinci ve ikinci deneyde. Birinci ve ikinci deneyde Y ve Z sabit. X iki katına çıkarken hız kaç katına çıkmış? 2 katına çıkmış. He, demek ki X'in derişiminin birinci kuvveti var. Bu bir. Devam et. Y var mı yok mu onu öğreneceğim. Bu yüzden X ve Z'yi sabit tutmam lazım. Bak birinci deney ile dördüncü deneyde X ve Z'yi sabit tutabiliyor muyum? Tutuyorum. Y'nin derişimi ne olmuş? 2 katına çıkmış. Hız ne olmuş? Değişmemiş. Derişim artınca hız artardı. Ama derişim arttı, hız artmadı. Demek ki Y'nin hız ifadesinde yeri yok. Çarpıyı attık. Tamam mı? Devam ediyoruz. Z var mı yok mu ona bakacağız. Z için de birinci ve üçüncü deneyi sabitleyelim. Birinci ve üçüncü deneyde X ve Z'ler sabit oldu. Z'nin derişimi 4 katına çıkarken hız da gördüğün gibi 4'ten 16'ya 4 katına çıkmış. Demek ki birinci kuvvetiyle doğru orantılı. Tamam mı? Hız ifademiz budur arkadaşlar. Bu bir. Tepkime mekanizmasında en yavaş adımın reaktifler kısmında hangi maddeler yer alır diyor. Hız ifadesini az önce de söyledim. Yavaş olan tepkimeye göre yazıyoruz. Yavaş olan tepkimeye göre yazdığımıza göre hız ifadesi X ve Z var. Reaktiflerimizde X ve Z vardır diyeceğiz. Artı ürünler diyeceğiz. Tamam mı? Ürünler. Tepkime hız sabitinin sayısal değerini sormuş. Şimdi herhangi bir deneyde hız ifadesini de yerine koyacaksın. İşte birinci deneyi alalım. Birinci deneyde hızımız 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir K çarpı X'in derişimi birinci deneyde 0,01 yani 10 üzeri eksi 1 2 pardon. Z'nin derişimi ise 0,1, bu da 10 üzeri eksi 1 mi demek? Buradan K eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 mü çıkar? Yani böyle bir şey çıkar. K'yı bulduk. 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Tamam. D'ye bakalım. Tepkime derecesi nedir diyor. Tepkime derecesi demek şunların üstleri toplamı demek. 1 artı 1'den 2. Ha, bunu da cevapladık.
E seçeneğinde de X, Y ve Z'nin derişimi 0,1 molar olduğunda tepkime hızı ne olur diyor. Şimdi hız ifadeni biliyorsun sen. R eşittir K çarpı X'in derişimi çarpı Z'nin derişimi, öyle değil mi? R'yi bilmiyorsun. K'yı bulduk ama 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı X'in derişimi 0,1 yani 10 üzeri eksi 1 demek. Z'nin derişimi ise yine 0,1, o da 10 üzeri eksi 1 mi demek? Buradan R eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 mi çıkar? Cevabımız budur gençler. Şimdi cevap anahtarına baktığınız zaman şurada x yerine x artı z ya da şurada x çarpı z pardon x artı z yerine x artı y görürsünüz cevap anahtarında ya da şurada x çarpı z yerine x çarpı y görürsünüz. Cevap anahtarında bir küçük bir hata olmuş. Onu düzeltelim. Burası z olacak. Yani bizim şu anki yaptığımız işlem doğru. Cevap anahtarına bakan arkadaşlar varsa cevap anahtarında hata var. Tamam mı? Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi konu böyleydi. İki tane örneğimiz var. Bu iki örneği de çözelim arkadaşlar. İki tane çıkmış soru var. Çıkmış sorular siz bakın. Onları ben çözmeyeceğim. Test 8'de birinci soru. Soru şöyle. X ve Y arasında gerçekleşen tepkimede X ve Y'nin derişimlerindeki değişim grafiklere verilmiş. Buna göre hız sabitinin birimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi tepkime hızı X'in derişimi arttıkça değişmiyor. Demek ki X'in derişiminin tepkime hızında yeri yok. Hani tepkime hızı dediğimiz şey R eşittir K çarpı Y. X'in derişimin yeri yok çünkü bak. X'in derişimi artmış, hız değişmemiş. Tamam mı? Derişimle doğru orantılıydı. İkinci grafiğe baktığında şimdi Y'nin derişimi 1 iken hız 1. Y'nin derişimi 2 iken hız 4 olmuş. Bak karesiyle orantılı değil mi? 3 iken 9 olmuş. Y'nin de karesi olacak o zaman. Hız ifademiz bu. Bize hız sabitinin birimini soruyor. Hız sabitinin birimini mol, litre bölü mol üzeri n-1 çarpı 1 bölü saniye formülünden bulabiliyoruz. Yani n dediğimiz şey ise tepkimenin derecesiydi. Tepkimenin derecesi 2, 2 koyduğun zaman 2 eksi 1'den 1 çıkar. Yani litre bölü mol çarpı saniye bizim birimimiz olur. Cevabımız B seçeneğidir. Tamam. Üçüncü soruya da bakalım. Yukarıdaki tepkime ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Tepkimenin hız ifadesi K çarpı CHCl3 çarpı Cl2 şeklindedir diyor. Öyle mi? Bakalım. Nasıl bakacağız hocam? Şöyle bakacaksın. R eşittir K çarpı diyeceksin öncelikle. CHCl3 tepkimenin hız ifadesinde yer alıyor mu almıyor mu onu kontrol edelim. Bu yüzden Cl'nin derişimlerini sabitliyoruz birinci ve ikinci deneyde. Bu sabitken derişim iki katına çıkmış, hız iki katına çıkmış. Demek ki CH Cl3'ün derişimiyle birinci dereceden orantılı. Tamam mı? Çarpı.
Bir de 2 ve 3. deneyde CHCl3'ü sabit tut. Cl2'nin derişimine bak. 2 katına çıkmış. Hız yine 2 katına çıkmış. Demek ki Cl2'nin derişimiyle de birinci kuvvetiyle doğrudan orantılı hız ifademiz bu olacak. Doğru mu? Doğru. Cl2'nin derişimi sabit tutulup CHCl3'ün derişimi 2 katına çıkartıldığında tepkime de 2 katına çıkar. Çünkü birinci kuvvetleriyle orantılı 4 katına çıkmaz. Yanlış. Üçüncü öncülümüz hız sabiti K'nın sayısal değeri 3,5 çarpı 10 üzeri 2'dir diyor. Şimdi hız sabitinin sayısal değerini nasıl buluyoruz? Yukarıdaki herhangi bir deneydeki verileri aşağıdaki hız ifadesinde yerine koyuyoruz. Örneğin birinci deneydeki verileri getirelim, hız ifadesinde yerine koyalım. R'miz 0,035 yazıyoruz bak 0,035'i eşittir K çarpı CHCl3'ün derişimi 0,010. Bu ne demek? 10 üzeri eksi 2 mi demek? Tamam. Cl'nin derişimi ise yine 0,010. Bu da 10 üzeri eksi 2 demek. Tamam mı? Her iki tarafı 10 üzeri eksi 4'e bölersem 10 üzeri eksi 4'te yukarısı da 10 üzeri eksi 4 yapar. Götürdü birbirini. 10 üzeri eksi 4 diyeceğiz. Tamam mı? K dediğimiz şey ters çevir çarp 0,035 çarpı 10 üzeri eksi 4 mü yaptı? Şimdi iki tane virgül kaydırsak R eşittir 0, hani bir virgül kaydırsan şuraya geldi virgülün. Pardon şurası artı 4 olacak. Artı 3 oldu virgül kaydırınca. Bir tane daha kaydırsan artı 2 olur. 3,5 çarpı 10 üzeri 2 oldu. K'mız da bu mu yaptı? Doğru. Cevabımız 1 ve 3 D seçeneğidir. Cevap anahtarını kontrol ettiğimde gençler 3 yanlış gibi görünüyor ama benim yaptığım hesaplamalarda hata yoksa, eğer şu işlemde hata yapmadıysam ben de gibi buldum. Eğer işlemde hata yaptıysam lütfen yorumlarda uyarın beni. Böylelikle bu da artık son videomuzun son sorusu olmuş olsun. Çıkmış sorularda sana bırakıyorum. Dengede görüşmek üzere. Kendine iyi bak.